Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte telefunken TV kumandasız nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Telefunken TV'nizin açma kapama düğmesini bulmanız gerekiyor. Bu açma kapama düğmesi televizyonunuzun alt kısmında ya da yan tarafında yer almaktadır. Buradan ancak kumandası açabilirsiniz. Elinizde eğer kumanda yoksa ve siz de telefunken TV'yi kumandasız çalıştırmak, başlatmak istiyorsanız bu adımları takip edeceksiniz ya da telefonunuzu kumanda olarak kullanmak için harici bir uygulama indireceksiniz. Bir kumanda uygulamasını indiriyorsunuz telefunken televizyonunuz için. Bu kumanda uygulaması ile birlikte yine kullanımı gerçekleştirebilirsiniz. Kumandası açmak için bu gibi yöntemler bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.